Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere bir göreydim nur yüzünü bir göreydim nur yüzünü ilerisini söyleyeceğim inşallah. <laughs> bir göreydim nur yüzünü canlarca biter bütün derdim çilem canlar cananı Muhammed canlar cananı Muhammed canlar cananı Muhammed hu Allahumme salli ala seyyidina Muhammed anam babam canım sana kur Mekke'den ayrıldık şimdi gözlerimden yaşlar indi Mekke'den ayrıldık şimdi gözlerimden yaşlar indi tek tesellim sevdan idi canlar cananı Muhammed canlar cananı Muhammed canlar Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed Bilmem sözüm Muhammed canlar cananı Muhammed canlar cananı Muhammed hu Allahumma saliy ala seyyidina ya Muhammed anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar Allah'a emanet olun